Merhaba sevgili öğrenciler, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. 11. sınıf Almanca dersi alan arkadaşlar için bir sınav örneği hazırladım. Esasen bu videoyu geçen hafta içerisinde paylaşmayı planlamıştım fakat biraz rahatsızdım. Bundan ötürü de ertelemek durumunda kaldım. Umarım bu hafta sınavı olan arkadaşlar için faydalı bir video olur. Öncelikle çıkması muhtemel konulara bir göz atalım. Kıyafetler, sıfat tamlamaları, Dativ yani e halinde bulunan kişi zamirleri ve hangi soru zamiri yani sadece 3. üniteyi kapsıyor. Tabii ki bu konulara ilaveten bir önceki üniteden de sorular çıkabilir. Bu yüzden kendi öğretmeninize sormakta fayda var. Ayrıca bu sınavın boş halini açıklama kısmında bulabilirsiniz ve sizler de çözerek kendinizi deneyebilirsiniz. Sizleri bekletmeden hemen sınavımıza geçelim. İlk sorumuzda tabii ki bir metin ve doğru yanlış kısmımız mevcut. Öncelikle bir okuyalım ve çevirelim. Das ist Zehra, bu Zehra. Sie ist sportlich, o sportif birisi. Sie mag bequeme Kleidungen, o rahat kıyafetleri seviyor. Sie trägt meistens Jeans und T-Shirts. O çoğunlukla kot pantolon ve tişört giyiyor. Sweatshirts gefallen ihr auch. Ayrıca sweatshirtleri de sever. Die trägt sie im Winter. Onları yani sweatshirtleri kışın giyiyor. Sportanzüge mag sie auch sehr. Ayrıca eşofmanları da çok seviyor. Sie hat einen schwarzen Sportanzug. Onun siyah bir eşofmanı var. Kleider und Röcke trägt sie fast nie. Neredeyse hiç elbise ya da etek giymiyor. Die gefallen ihr nicht. Onları pek sevmiyor. Witzige T-Shirts und Strümpfe mag sie sehr. Nükteli yani esprili tişörtleri ve çorapları çok seviyor. Ihr Freunde schenken ihr an ihren Geburtstagen öfters witzige Kleidungen. Arkadaşları genellikle doğum günlerinde ona esprili kıyafetler hediye ediyor. Sie trägt natürlich Sportschuhe. O tabii ki spor ayakkabı da giyiyor. Klassische Schuhe mag sie überhaupt nicht. O klasik ayakkabılardan hiç hoşlanmıyor. Im Winter hat sie oft ein dunkelblaues Sweatshirt und natürlich eine Jeans an. Kışın genellikle koyu mavi bir sweatshirt ve tabii ki kot pantolon giyiyor. Pullover mag sie nicht. O kazakları sevmiyor. Sie findet sie unbequem. Onları rahatsız buluyor. Yani kazakları rahatsız buluyor. Evet, şimdi sorularımıza geçebiliriz. Zehra trägt gern bequeme Kleidungen. Zehra rahat kıyafetler giymeyi sever. Evet, zaten başlangıçta söylemişti. Sie mag demişti. Yani hoşlanıyor. O yüzden das ist richtig. Bu doğrudur. Sie trägt meistens Kleider und Röcke. O genellikle elbise ve etek giyiyor.
Hayır. Hatta bunları neredeyse hiç giymiyordu. Fast nie demişti. Neredeyse hiç giymiyor. O yüzden das ist falsch. Bu yanlış. Sie mag klassische Schuhe. O klasik ayakkabılardan hoşlanır. Hayır, spor ayakkabılar giyiyordu daha çok. Klasik ayakkabıları hiç sevmiyordu. O yüzden das ist auch falsch. Bu da yanlıştır. Sie zieht im Winter Sweatshirts an. Kışın sweatshirtler giyiyor. Evet, die trägt sie im Winter demişti. Sweatshirtleri kışın giyiyor. O yüzden das ist richtig. Zehra findet die Pullover unbequem. Zehra kazakları rahatsız buluyor. Evet, doğru. En sonda bahsetmişti. Das ist richtig. Evet, bu şekilde yapıyoruz. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Was passt? Ordnen Sie zu denilmiş. Hangileri uyuyor? Eşleştiriniz. Burada 10 adet kıyafet verilip bunların eşleştirilmesi istenmiş. Şimdi tek tek eşleştirelim. Die Hose, pantolon. Der Rock, etek. Das Hemd, gömlek. Das Kleid, elbise. Die Tasche, çanta. Der Pullover, kazak. Der Hut, şapka. Die Jacke, ceket. Die Stiefel, çizme, bot. Das T-Shirt, tişört. Zaten Türkçesine de benziyor. Geldik bir diğer sorumuza. Burada ise sıfatları belirsiz artikeller ile örnekteki gibi yazın denilmiş. Öncelikle belirsiz artikellerle sıfat tamlaması nasıl yapıyorduk? Onu bir hatırlayalım. Biliyorsunuz ki sıfat tamlaması yaparken artikel ve ismi birbirinden ayırıyorduk ve ortasına da sıfatı getiriyorduk. Bu şekilde sıfat tamlamalarını oluşturmaktaydık. O yüzden burada da ein artikeli ve isim ayrılıyor. Ortaya sıfat getiriyoruz. Eğer ki burada kullandığımız ismin artikeli der ise ein belirsiz artikelini getiriyoruz başa. Sonra sıfatı getiriyoruz ve sıfata artikelin sonunda yer alan er takısını getireceğiz. Ardından da isim. Ne yaptık? Ein ve ismi ayırdık, ortaya sıfat getirdik ve ismin artikeli der olduğu için de er takısını sıfata yapıştırdık. Mesela örneğimize bakalım. Der Rock yani etek. Bunu belirsizde nasıl söylüyorduk? Ein Rock, bir etek şeklinde söylüyorduk. Bu isimlerin önünde yer alan der artikeli belirli artikel, ein artikeli ise belirsiz artikeliydi. Şimdi sıfat tamlaması nasıl yapacağız? Öncelikle ein ve Rock kelimelerini birbirinden ayırıyorum ve ortasına kısa sıfatını yani kurz kelimesini getiriyorum. İsmimin artikeli der olduğu için de sıfata er takısını yerleştiriyoruz. Ein kurzer Rock, kısa bir etek şeklinde.
Eğer ki kullandığımız ismin artikeli die ise eine belirsiz artikeli geliyor başa. Yani biraz öncekine ilaveten ein değil eine. Sadece e takısı var. Sonra sıfatımız ve sıfata da artikelin sonunda yer alan e takısı gelecek. Sonra da ismimiz. Örneğin die Bluse, bluz, eine Bluse, bir bluz. İki kelimeyi birbirinden ayırıyorum. Eine ve Bluse kelimelerini ayırdım. Ortaya mavi anlamına gelen blau sıfatını getiriyorum. Ve Bluse kelimesinin artikeli die olduğu için sıfatın sonuna e takısını getiriyoruz. Eine blaue Bluse, mavi bir bluz anlamına geliyor. Eğer ki ismimin artikeli das ise de başa ein belirsiz artikeli geliyor. Sonra sıfatımız ve sıfata artikelin sonunda yer alan s takısını getiriyoruz. Normalde as şeklinde ama dönüşümü s şeklinde düşünelim. Ve sonra da ismimiz gelecek. Örneğin das Hemd gömlek demek, ein Hemd bir gömlek. Ein ve Hemd kelimelerini birbirinden ayırıyoruz. Ortaya sıfatı yerleştireceğiz. Gestreift yani çizgili. İsmimin artikeli das olduğu için de s takısını sıfata yerleştiriyorum. Ein gestreiftes Hemd, çizgili bir gömlek. Bu sıfat tamlamalarını yapabilmek için arkadaşlar kesinlikle kıyafetleri artikelleriyle beraber ezberlemek gerekiyor. Ondan sonrası da sadece burada bilmeniz gereken birkaç kurala bakıyor. Şimdi sorulara dönebiliriz. Örneğimize bakalım. Kelimemiz ne? Ein T-Shirt yani bir tişört. Ortaya sıfatı getirmişiz. Alt yani eski. Sonra da T-shirt kelimesinin artikeli das olduğu için de sıfata s takısı yerleştirmişiz. Ein altes T-Shirt. Eski bir tişört. Bu kadar. Şimdi sorulara bakalım. Jeans denilmiş yani kot pantolon. Artikeli die olduğuna göre önce ein artikelini başa koyalım. Ortaya weiß yani beyaz sıfatını getireceğiz. Artikelim die olduğu için de sıfata e takısı ilave ediyorum. Eine weiße Jeans. Beyaz bir kot pantolon. Hemd, gömlek kelimesinin artikeli das. Bu yüzden ein artikeli geldi başa. Ve sıfatımız neu yani yeni. Hemen onu da ortaya koyduk ve ismin artikeli das olduğu için de s takısını getirdik. Ein neues Hemd yani yeni bir gömlek. Rock, etek kelimesinin artikeli der olduğu için ein artikeli geliyor başa. Ortaya da sıfatımız yani kurz kelimesi geliyor. Tabii ki ismimin artikeli der olduğu için de artikelin sonunda yer alan er takısını sıfata yerleştiriyorum. Ein kurzer Rock, kısa bir etek. Jacke, ceket, artikeli die, başına eine getiriyoruz. Ortaya çizgili anlamına gelen sıfatımız gestreift. Tabii ki artikel die olduğu için e takısı yerleştireceğiz. Eine gestreifte Jacke, çizgili bir ceket.
Strümpfe, çoraplar kelimesi çoğul bir isim ve artikeli de die. Malum ein, eine gibi kelimeler bir anlamı sağladığı için burada bir çoraplar demek saçma kaçacak. O yüzden buraya kesinlikle ein, eine gibi bir şey getirmiyoruz. Yani belirsiz sıfat tamlaması yapılırken eğer çoğul isimle karşılaşırsanız başa kesinlikle eine falan getirmiyorsunuz arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Direkt ortaya sıfatı yerleştiriyoruz ve yine artikelimiz die olduğu için de e takısını yapıştırıyoruz. Bunte Strümpfe yani renkli çoraplar. Ergänzen Sie die Sätze, cümleleri tamamlayınız denilmiş. Burada da aslında aynı şekilde sıfat tamlamasıyla cümleleri tamamlamamız istenmiş. Fakat burada cümle içerisinde kullanıyoruz bu sıfat tamlamalarını. Bir takım değişiklikler olacak. Hemen nasıl bir değişim vardı? Önce bir hatırlayalım, ona göre ilerleyelim. Bir cümle içerisinde sıfat tamlaması yer alıyorsa çıkış noktanız şu olsun arkadaşlar. Biraz önce bir sürü sıfat tamlamaları kurduk, hatırlıyorsunuz. Eğer ki bu sıfat tamlaması önünde bulunan artikel herhangi bir nedenden ötürü değişiklik göstermiş ise sıfata direkt olarak en takısını getiriyorsunuz. Mesela şöyle diyelim. Ein blauer Rock yani mavi bir etek. Biraz önce nasıl yaptığımızı gördük. Rock kelimesinin artikeli der olduğu için direkt blau sıfatına er takısını yapıştırmıştık. Fakat cümleye geçiş yaptığında aynı sıfat tamlaması ismin i halinde kullanılacağı için önünde yer alan artikelde değişim olacak. Yani ein değil einen olacak. İşte bu noktada baktınız ki artikel değişmiş. O halde sıfatı hemen en takısını yapıştırıyorsunuz. Blaue değil blauen olacak. Ich trage einen blauen Rock. Mavi bir etek giyiyorum. Fakat diyelim ki sıfat tamlaması önünde herhangi bir değişim olmamış. O zaman yapmamız gereken hiçbir şey yok arkadaşlar. Sadece normal sıfat tamlamasında hangi eki getiriyorsak o gelmeye devam edecek demektir. Mesela eine blaue Tasche, mavi bir çanta. Tasche, çanta kelimesinin artikeli die olduğu için sıfata e takısı getirdik. Blaue şeklinde oldu. Cümleye dahil olduğunda bakalım değişim var mı? Ich trage eine blaue Tasche. Mavi bir çanta takıyorum. Aynı artikelinde değişim yok. O halde normal sıfat tamlamasına gelen e takısında da bir değişim yapmıyoruz. O halde özetle şunu diyebiliriz. Eğer ki einen görüyorsanız direkt olarak en takısını getiriyorsunuz sıfata. Hemen sorularımıza geri dönelim. Ahmet sucht ein Hemd denilmiş. Ahmet ucuz bir gömlek arıyor diyeceğiz. Parantez içinde de billig sıfatı yani ucuz sıfatı verilmiş. İsmin artikeline hemen bakalım. Ein yazıyor. Demek ki bir değişim yok. O zaman normal sıfat tamlamasında ne geliyorsa o gelecek. Hemd kelimesinin artikeli das olduğu için sıfatı getiriyorum. Ona da s takısını yapıştırıyorum. Billiges. Ahmet sucht ein billiges Hemd. Ahmet ucuz bir gömlek arıyor şeklinde.
Ich kaufe eine Hose. Yeni bir pantolon alıyorum dememiz lazım. İsmin artikelinde bir değişim yok. Eine şeklinde. O halde normal sıfat tamlaması yapıyorum. Hose kelimesinin artikeli die olduğu için de sıfata e takısı getireceğim. Neue. Ich kaufe eine neue Hose. Yeni bir pantolon alıyorum. Wir suchen einen Anzug. Şık bir takım elbise arıyoruz diyeceğiz. Bakalım önündeki artikel einen olmuş. İşte biraz önce bahsettiğimiz detay bu. Artikel değişmiş demek ki. O zaman düşünmeden sıfata direkt olarak en takısını yapıştırıyoruz arkadaşlar. Einen schicken Anzug şeklinde söylüyoruz. Sıfatı getirdim, en takısını yerleştirdim. Azra findet eine Tasche. Azra eski bir çanta buldu diyeceğiz. İsmin artikelinde değişim var mı? Yok. Aynı şeklinde. O halde normal sıfat tamlaması. Tasche kelimesinin artikeli die olduğu için de sıfata e takısını getiriyoruz. Alte. Azra findet eine alte Tasche. Belma trägt einen Pullover. Belma klasik bir kazak giyiyor diyeceğiz. Fark ettiğiniz üzere ismin artikeli einen, yani bir değişim var burada. Direkt olarak hemen sıfata en takısını yapıştıracağız. Einen klassischen Pullover şeklinde. Belma trägt einen klassischen Pullover diyoruz. Umarım anlaşılmıştır. Geldik diğer soruya. Cümleleri dativ haldeki uygun şahıs zamirleriyle tamamlayınız denilmiş. Öncelikle kişi zamirlerinin e halini hatırlayalım. Yani dativle nasıl oluyorlardı? Hemen bakalım. Ich, ben demekken, bana derken mir diyoruz. Du, sen, dir, sana. Er, erkekler için o, ihm, erkekler için ona. Sie, kadınlar için o, ihr, kadınlar için ona. Es, das artikeline sahip isimler için o, ihm de aynı şekilde ona. Wir, biz, uns, bize. Ihr, siz, euch, size. Sie, onlar, ihr, onlara şeklinde. Şimdi sorulara dönelim. Aysun kauft eine neue Bluse. Aysun yeni bir bluz aldı demiş. Die Bluse, bluz, steht, duruyor. Punkt, Punkt, Punkt. Bir boşluk var burada. Sehr gut, çok iyi. Yani bluz ona çok yakışmış diyeceğiz. Boşluğa da ona zamirinin gelmesi lazım. Peki buradaki ismim kim? Aysun, yani kadın. O halde ihr zamirini getiriyoruz. Die Bluse steht ihr sehr gut. Bluz ona çok yakıştı.
Wie findest du die Hose? Pantolonu nasıl buldun diye sormuş. Steht duruyor. Sie, o, gut, iyi. Cevapta ne demiş? Nein, sie steht dir nicht gut. Hayır, sana iyi durmamış, yani yakışmamış diyor. Buradaki anahtar kelimemiz dir, yani sana kelimesi. Cevapta dir sana yakışmamış diyorsa demek ki soruda da bana yakıştı mı diye soracağız. O halde bana yani mir kelimesi olacak. Steht sie mir gut? Bana yakıştı mı? O da diyor ki nein, sie steht dir nicht gut. Metin zieht ein blaues Hemd an. Metin mavi bir gömlek giyiyor. Aber fakat es, o, steht duruyor. Nicht gut, iyi değil. Ona iyi durmuyor diyeceğiz. Yani ona yakışmamış diyeceğiz özetle. Metin şahsı erkek olduğu için ona derken ihm zamirini kullanıyoruz. Aber es steht ihm nicht gut. Fakat ona yakışmamış diyoruz. Welcher Anzug gefällt? Punkt, Punkt, Punkt. Ich finde den modernen Anzug schick. Hangi takım elbiseyi beğendin diye soracağız. Cevapta zaten modern takım elbisenin şık olduğunu düşünüyorum demiş. Yani şık buluyorum demiş. Ben buluyorum diyorsa karşı taraf demek ki sen nasıl buldun diye soracak. O halde burada sen şahsını kullanacağız demektir. Sen şahsının e hali dir olduğu için de Welcher Anzug gefällt dir? Hangi takım elbise hoşuna gitti? Hangi takım elbiseyi beğendin şeklinde soruyoruz. Wem gehört der Hund? Der Hund gehört Punkt, Punkt, Punkt wir denilmiş. Wem gehört der Hund? Köpeğin sahibi kim? Köpek kime ait demek. Der Hund köpek, gehört ait. Zaten parantez içinde wir denilmiş, yani bize. O halde uns şeklinde yazıyoruz. Der Hund gehört uns. Köpek bize ait, köpek bizim. Geldik bir sonraki sorumuza. Welch soru zamirini artikellere uygun şekilde yerleştiriniz denilmiş. Önce bir kullanımını hatırlayalım. Bu welch zamiri hangi anlamına geliyordu? Ve mutlaka da bir isimle kullanılmak zorunda. İsmin önündeki artikelin yerini alıyordu aslına bakarsanız. Bu yüzden de artikelin sonunda yer alan takılar da bu soru zamirine yerleştiriliyordu. Yani şöyle ki eğer bu welch zamirinin sonrasında yer alan ismin artikeli der ise welche oluyor. Yani er takısını direkt welch soru zamirine getiriyoruz. Eğer ki ismin artikeli die ise welche oluyor. Das ise de welches oluyor. Örneklere bakalım. Der Mantel, kaban, mont. İsmin artikeli der olduğu için hangi mont derken welcher Mont diyoruz. Yani er takısını getiriyoruz. Welcher Mantel gehört dir? Hangi mont sana ait?
Die Hose pantolon. İsmimizin artikeli die olduğuna göre e takısı getirdik. Welche Hose gefällt dir? Hangi pantolon hoşuna gitti? Das Kleid elbise. Welches Kleid passt mir? Hangi elbise bana yakışıyor? Ne yaptık? İsmimizin artikeli das olduğu için de s takısını welch soru zamirine getirdik. Şimdi sorulara geçelim. Zaten yukarı kısımda da verilmiş, onları eleyerek de yapabiliriz. Ich finde das Hemd schick. Gömleği şık buldum. Hangi gömleği diye soracak. Hemd kelimesinin artikeli das olduğu için s takısı getireceğiz. Welches Hemd? Hangi gömleği? Das rote Hemd. O kırmızı gömleği. Zaten cevaplarda da artikeller mevcut. Ona göre rahatlıkla yapabilirsiniz eğer sınavda böyle bir soru çıkarsa. Das Kleid ist schön. Elbise güzel. Kleid kelimesinin artikeli das olduğu için aynı şekilde s takısı getiriyoruz. Welches Kleid? Hangi elbise? Das braune Kleid. O kahverengi elbise. Die Schuhe sind sportlich. Ayakkabılar sportif. Schuhe kelimesinin artikeli die olduğu için direkt olarak e takısı getiriyoruz. Welche diyoruz. Welche Schuhe? Hangi ayakkabılar? Die schwarzen Schuhe. O siyah ayakkabılar. Der Pullover ist modern. Kazak modern. Pullover kelimesinin artikeli der olduğu için direkt er takısını getiriyoruz. Welcher diyoruz. Welcher Pullover? Hangi kazak? Der hellblaue Pullover. O açık mavi kazak. Die Jeans ist alt. Kot pantolon eski. Jeans yani kot pantolon kelimesinin artikeli die olduğu için direkt e takısı getiriyoruz. Welche Jeans? Hangi kot pantolon? Die weiße Jeans. O beyaz kot pantolon. Ve geldik son sorumuza. Bir resim verilmiş. Was trägt sie? Ne giyiyor diye sorulmuş. Burada betimlememiz lazım. Şimdi tek tek yukarıdan aşağıya başlayalım. Öncelikle o giyiyor diyeceğiz. Yani sie trägt. Ardından ilk olarak beremiz var en başta. Die Mütze. Bir bere diyeceğiz. Çünkü bir etek giyiyor, bir gömlek giyiyor, bir şal takıyor vesaire gibi cümleler kuruyoruz. O yüzden bir artikeliyle kullanacağız. Bir bere derken eine Mütze diyoruz. Sie trägt eine Mütze. Devam edelim. Sonrasında şal takıyor. Der Schal yani şal. Bir şal diyeceğiz. Ein Schal normalde, fakat cümleye dahil edilirken tragen, giymek fiilinden ötürü ismin i halinde kullanmamız gerekiyor. O yüzden de einen Schal şeklinde söylüyoruz. Yani bir şalı giyiyor diyoruz aslında. Sie trägt eine Mütze, einen Schal.
Sonrasında bir mont giyiyor. Der Mantel, mont. Ein Mantel, bir mont. Ama ismin i halinde einen oluyordu. O yüzden aynı şekilde einen Mantel diyoruz. Sie trägt eine Mütze, einen Schal, einen Mantel. Bir pantolon, die Hose, pantolon demek. Eine Hose, bir pantolon. Direkt cümleye ekliyoruz bunu. Çünkü die'li isimler ismin i halinde herhangi bir değişim göstermiyordu. Bildiğiniz üzere sadece der artikeline sahip isimler değişim gösteriyordu. Zaten ondan ötürü de biraz önceki iki kelimemizi de değişime uğrattık. Burada bir değişim yok dediğimiz üzere eine Hose şeklinde getirebiliriz. Sie trägt eine Mütze, einen Schal, einen Mantel, eine Hose. Ve son olarak da çizme giyiyor diyeceğiz. Die Stiefel, çizmeler. Bunlar çift oldukları için önüne bir artikeli, eine falan getirmiyoruz cümlemize. Direkt Stiefel kelimesini getiriyoruz. Sie trägt eine Mütze, einen Schal, einen Mantel, eine Hose und Stiefel. O bir bere, bir atkı takıyor, bir palto, bir pantolon ve bot giyiyor demiş olduk. Evet arkadaşlar, sınavımız bu kadardı. Başta da belirtmiş olduğum gibi sınavın boş taslağını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ayrıca bu sorular birer örnek tabii ki, kesin çıkar diyemiyorum ama aşağı yukarı benzer sorularla karşılaşabilirsiniz. Şimdiden hepinize bol şanslar diliyorum. Umarım güzel bir sınav geçirirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın.